SGK'dan düğün bayram ettiren emeklilik haberi. O kişiler erken emeklilik kapsamına alındı, 5 milyon kişi listede. Yargıtay kararının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu, SGK, yeni emeklilik düzenlemesine imza atarak 5 milyon çalışanın emeklilik dilekçesi vermesinin önünü açtı. Geçtiğimiz günlerde 5 milyon memur çalışanın erken emekli olmasını sağlayacak sistemin detayları açıklandı. Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan, SGK, yapılan duyuruya göre ihtiyaç kredilerinde sigorta başlangıç tarihinin öne alınması mümkün. İlk kez Ekim 2008'den sonra memur olan ve bu tarihten önce SSK, BAĞ-KUR ve emekli sandığı kapsamında olanlar, bu tarihten önceki döneme ait askerlik, öğrencilik ve diplomatik hizmet borcundan yararlanabilecek. Emekli maaşı hesaplanırken kalan borç süresi dikkate alınacak ve sigorta başlangıç tarihi öne alınacak. Destek primi ödeneği, emekli olduktan sonra da memur olarak çalışmaya devam eden memurların maaşlarından kesilmektedir. Bu ikramiyeler emekliliği etkilemez. Sigorta başlangıcını nasıl geliştirebiliriz? Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, 19 Ekim 2023 tarihinde yayınladığı genelgesiyle kamu görevlilerinin borçlarının hızlandırılması ve kamu görevlilerinin sigortalılığa başlatılması olanağını yaratmıştı. Yargıtay kararıyla yürürlüğe giren bu hüküm, emeklilik ikramiyesi hesaplanırken kamu görevlisinin hizmet borcunun uzunluğunun dikkate alınmasına olanak tanıyor. Bu, erken emekli olma fırsatınız olduğu anlamına gelir. Ekim 2008'den bu yana ilk kez memur olarak sigorta yaptırdılar ancak bu tarihten önce SSK, BAĞ-KUR ve emekli sandığı aracılığıyla sigortalı olanlar bu süreler içerisinde askerlik, yurt dışı eğitim ve yurt dışı gibi hizmet borçları geçerli sayılacak. Bu süreler yıllık gelirde dikkate alınır ve poliçenin başlangıç tarihi ile sorumluluk süresi de korunur. Yargıtay kararı tüm memurlar için geçerli mi? Yargıtay kararında, Ekim 2008'den sonra kamu görevlisi olarak çalışan ve daha önce sigortalı olan kişilere de borçlanma olanağı getirildi. Bu nedenle ilk kez Ekim 2008'den sonra sigorta yaptıran memurlar kapsam dışında kalacak. Kamu görevlilerinin emekli maaşları düşecek mi? Cumhurbaşkanı tarafından seçilen kişiler, Bakanlar Kurulu'na atananlar, yasama organı üyeleri, yaş sınırını aşmamak kaydıyla eğitim kurumlarının ücretli çalışanları, vakıf üniversitelerde çalışanlar, emekli memurlar ve memur olmayanlar, askeri eğitimini tamamlayan subaylar, maaşları kesilmeden devlette çalışabiliyor.